Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap ile karşınızdayız. Bu kitabımızın ismi Meslek Sırrı Ressam. Bu seriyi alanlar olmuştur aranızda. Bu seride bir kızımız var. İşte sadece ressam değil, hemşire, öğretmen, doktor falan var. Sonra onlarla ilgili bilgiler öğreniyor. Bu çocuğumuz geçmişe yolculuk yapıp burada İbrahim Çallı ile tanışıyor. Sonra başka kişilerle tanışıyor. Şurada gördüğünüz gibi şuradaki İbrahim Çallı olarak geçiyor. Buradaki baktığı yer, buradaki baktığı yer. Böyle bir şey giyip şeye gidiyor. O geçmiş dediğimiz yere. Bu da kızımızın normal hali. Kızımızın ismini şu an çok hatırlamıyorum. Çok da aramak istemiyorum ama hemen kısacık bir arasam. Kısacık demiştim, gerçekten kısacık olsa hemen açınca buldum. Azra kızımızın ismi. Yaşını bilmiyorum ama ne benim kadar ne benden çok büyük. Benden bir iki yaş falan büyük. Geçmişe yolculuk yapıp böyle birileriyle tanışıyor. Bunu sadece ressam diye devam etmiyor. Dediğim gibi hemşire, doktor, öğretmen, tamirci şeklinde güzel kitapları var. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşça kalın arkadaşlar.